Reklamımız ya değil mi? Ya olmaz olur mu? Tabii canım. Ben başladım. Yok şey yok. olarak diyorum ya. Reklamı. Evet, yapacağım. evet. <laughs> Sen patli atlama söyle, burada söyle. Ha, orada şu <laughs> vardı şeyi var. Ali küçük sarı o da çekti bir tane. Geliyor şey söyleyeceğim. E, şey evet, bizim süma makinemiz hayırlı olsun arkadaşlar. <laughs> He, söyle söyle. Konuş. Ezmir'e çığınamaya son. Bizim çığınamaya son Kolaylık ya bu iş ya. Şuna bak. Zevkle yapıyorsun. Zevkli bir iş. Çiğneme, tepeleme, terleme, yorulma yok bunda. Aynen, aynen, aynen. Hiçbir şey yok. Ha. Süzüyor, götürüp kazana boşaltıyorsun. Evet. Süzüyor, götürüp kazana boşaltıyorsun. Evet, evet. Posası buradan, buradan çıkıyor. Posası çıkıyor. İşte gördüğünüz gibi. halinde bak. Evet, hiçbir şey yok. Su namına bir şey kalmıyor. Sadece rest gibi böyle iyice sıkıştırmış. Bak bak bak. zor çıkıyor adeta. Evet. Buraya şu yarısı ve onun şeyi Evet. evet. Buradan şıra akıyor. Şu kovanın doluyor. Var. Buradan yani, da üzümler var. hazineye boşaltılıyor. Bunun yarısı var. Gayet güzel ve temiz bir iş. Benim hoşuma gitti. Herkese tavsiye ediyorum. Gel, gel, uvayar. gel. kovaya gel. Uvayar. Ha.